Ömer Çelakıl'ın kitaplarından mı aldın?
Evet.
Ya o çocuk maşallah pek mübarek bir insan. Yani bayağı Allah ona imkan tanıyor.
Evet.
Bayağı yetenekli.
Evet.
Bak o Habertürk'e çıkmıştı. Çocuğa tavırlarını gördünüz.
Evet.
Yani çok saldırgan bir üslup vardı.
Münasebet. Evet.
Ama çok abartılı saldırgan. Cübbeli çıktı. Kakara kikiri böyle bayağı neşeli. Halbuki Ömer Çelakıl'ın hizmeti çok büyük çocuğun. Yani Kur'an'ın zahir anlamıyla biz mükellefiz zaten. Oruç var, namaz var, zekat var, hepsi var.
Evet.
Ama Kur'an'ın içindeki böyle Cenab-ı Allah'ın gizlediği sırları bulmak her insana nasip olmaz. Çok önemli bir şey bu.
Evet maşallah.
Maşallah o yönden tebrik ediyorum. İnsanların onun üstüne gelmesinin nedeni de <coughs> Kur'an'a gerçekten güzel hizmet ediyor olması.
Maşallah. Evet. Evet.
Yani bir kısım insanların, bazı şahısların, bazı eşyasın.
Evet.
O yönünden de başarılı bir insan maşallah ama tabii başarı Allah'tandır inşallah.
Evet maşallah.
Bu çocuğun böyle üstüne gittiler. Böyle konuşturmayacaklar. Ya sen de Kur'an'dan şifreleri mi çıkarıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sapıttın mı? Niye sapıtsın? Anormal olan ne var burada?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani hiç terbiyeli bir tavır değil hareketleri.
Evet.
Ve niye kıskanıyorsunuz? Yani kendi bulamadı ya, kendi fark edemedi ya, ağırına gidiyor.
Evet. Ağrına gidiyor.
Çocuk ne diyor? Yani bu farzdır, buna inanalım, bundan ibadet edelim demiyor ki.
Evet.
Kur'an'ın hükmü açıktır diyor. Kur'an'a biz uyarız. Ama Kur'an'da bu işaretler var diyor. Bu harika diyor. Doğru. Ne panik oluyorsunuz? Adam 70 yıldan beri, 50 yıldan beri Kur'an'la ilgileniyor. Hiçbir şeyi fark edememiş Kur'an'da.
Evet.
Öyle bir yetenek ortaya çıkınca da Allah alem biraz ağırlarına gidiyor.
Evet.
Hani ben niye fark edemedim de o fark etti gibisinden. Kendileri fark etseler yani düşünemiyorum neler olacağını. <laughs> İnşallah. Bu gibi şeylerde dürüst, samimi Müslümanlara tam destek sağlamak lazım.
İnşallah hocam.
Yani bazı insanlar susuyor, seyrediyorlar.
Evet.
Yani neyini seyrediyorsun? İşte belli orada bir samimiyetsiz durum oldu.
Evet. Maşallah.